Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sistem topluyordum videomu kanalımda. Şimdi de bu sistemdeki parçaların tek tek kutu açılışını yapmak istedim. Bu videomda da anakartımdan başlamak istedim. M A G B yedi yüz altmış Tomahawk WiFi. Peki almak isteyen arkadaşlarım için de faydalı bir bilgi olur diye özellikle hazırlıyorum. Nedir bu M A G? M S I'ın M A G ve M P G serileri var. B serisi orta sınıfta, yani hem oyun hem de videolarda. Önceleri B yoktu, H ve Z vardı. Şimdi bir de onun ortası B oldu. yedi yüz altmış derken bu bir önceki on ikinci nesilde altı yüz altmıştı benim anakartım. Bu yedi yüz oldu. Yani on üçüncü nesil işlemci ile. Şimdi onun dışında bir önceki Mortar'dı. Bu Tomahawk. E, A T X bir anakart. Wi-Fi altta yazıyor. Doğru. E, kablosuz Wi-Fi özelliğimiz var. Şimdi hemen kutumuzun şöyle arkasını çevirelim. Sağlam, güçlü tasarım, yani yetmiş beş amperde on iki doğal raylı, e, güç giriş çıkışları var. E, yirmi gigabit, yani, e, U S B üç nokta iki Gen iki çarpı iki, yani Type-C. E, burada Wi-Fi altı E ve Bluetooth beş üç, iki buçuk standart internet bağlantısının beşinci nesil, e, aydınlatma diyor. D D R beş güçlü transfer, yüksek, e, soğutma tasarımı diyor. Ve M iki Frost, bu da dondurucu, yani hem diyor termal hem de diyor üzerindeki o diyor soğutucu blokla diyor, e, yüksek, e, termal ve yüksek, e, hız diyor M iki için. E, buradaki zaten arka tasarımını görüyorsunuz. Şimdi kutumuzu açalım. Bir de kutumuza bakalım içerisinde neler çıkıyor. Arkadaşlar ilk defa açacağım bu arada. Yani çekimler bütün sistemim tam olsun öyle açmak istedim. Evet, yukarıda tıpkı benim o, e, Mortar'da olduğu gibi M A G yazısı var soğutucu blogun üzerinde. Görüyorsunuz burada çift iki, dört, altı, sekiz, e, çift sekiz, e, güç girişi var. Şöyle, e, bu yan blok kapağı ve soğutucu yine, e, kısım. M iki soğutucu su, chipset soğutucusu bir, iki, üç. E, RAM'lerimiz D D R beş oldu. RAM tasarımları değişti. E, anakart güç girişimiz.
Giriş çıkış kısmında yani haddinden fazla. Şöyle çevirerek bir de anakartımızın dış bağlantılarına bakalım. İşte o az önce bahsetmiş olduğum, e, Type-C, yani yirmi gigabit U S B üç nokta iki Gen iki çarpı iki. U S B üç nokta ikilerimiz var. H D M I var. DisplayPort var. dört adet U S B iki sıfır var. Bunlar klavye mouse için çok iyi. Kulaklık için çok iyi. Ekstradan bunların olması. iki buçuk G standart kablolu internet bağlantımız. Wi-Fi altı E, e, ve dijital ses çıkışımız, mikrofon ve, e, hoparlör çıkışlarımız. Şöyle bırakalım poşetimizin üstüne. Kutu içerisinde ne çıkıyor ona bakalım. Evet, ilk olarak antenlerimiz çıktı. M iki için vidamız tırnaklı. Onu şöyle görüyorsunuz. Stickerlarımızın olduğu bu kısım, kabloları hangi kabloya hangisini yapıştıracağız güzel düşünülmüş. Şöyle kurulum ve garanti belgeleriyle beraber. Arkadaşlar kasamıza anakartımızda bağladığımızda performansını da sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.